Su diyetini. Su diyetini kesinlikle önermiyorum.
Evet.
Bu ya da yaşamla bağdaşık bir diyet değil. Eğer bir beslenme ya da diyeti uygularken bunu bütün ömrünüz boyunca uygulayabiliyorsanız evet bunu uygulayın. Ama 72 saat su orucu tuttunuz, sonra ne yediniz? Ya da geçenlerde gördüğümüz bir hasta var. Bir ayda 20 kilo veriyor hasta. Su diyeti yapıyor. Günde 9 litre su içmesi öneriliyor hastaya. Bir bardak tuz yiyor, bir bardak hastaya şu öneriliyor. Günde 9 litre su iç, bir bardak tuz ye. Çünkü o kadar su içmesi için hastanın tuz yemesi gerekiyor.
Evet.
Su ihtiyacı hissetmek için. Ve günde tek öğün 300 kalorilik bir öğün veriliyor hastaya. Birinci ayda hasta 20 kilo veriyor ancak inme geçiriyor. Yüksek tansiyondan dolayı yoğun bakımlık oluyor. 10 gün hastanede yatıyor ve 8 kilosunu geri alıyor. Yani bu mucizevi diyetler yok, mucizevi cerrahiler yok, mucizevi ilaçlar yok. Biz sürdürülebilir sağlıklı beslenme alışkanlıklarımızı hayatımıza dahil edersek kalıcı zayıflamayı başarabiliriz.